Evet sevgili yolcu izleyicileri, az önce de size söylemiştik. Buradan nereye kalktık geldik? Darende'de bulunan Gürpınar Şelalesi'ne geldik. Ama Gürpınar Şelalesi'ni önce yanımıza bize rehberlik eden abimiz var. Öncelikle kendine teşekkür ediyoruz ve kendini bir tanıyalım öncelikle.
Efendim ben yöre halkından İbrahim Alaattin Ateş. Efendim öncelikle ismi düzeltme yapalım. Günpınar Şelalesi. Günpınar Şelalesi.
Günpınar'mış, Gürpınar değilmiş, Günpınar'mış sevgili izleyiciler.
Baharın gelmesiyle birlikte tabii çiçekler açtı, sular coştu. İnsanımız, dışarıda bulunan insanlarımıza da biraz şey kazandırmak, daha buraya cazip hale, cazibesini buraya doğru çekmek için bu bir dörtlük okuyarak başlamak istiyorum.
Tabii, buyurun, buyurun.
Bahar olur, çiğdem biter dağlarda, kekik kokar peynirlerde, yağlarda, çiğ çiğ kısır yoğrulur bağlarda, ne güzel sılasın benim darendem.
Evet.
Tabii ki arkadaşlar dışarıda bulunan hemşerilerimiz mutlaka her zaman her yıl olduğu gibi Darende'mize tekrar gelecekler. Yaz aylarını burada geçirecekler. Bundan kuşkumuz yok. Efendim Günpınar Şelalemiz bizim Anadolu'da bulunan sayılı ve önemli şelalelerden birisi. Uzun geçmişi var tabii. 2009 yılında Kültür Bakanlığı'ndan temin edilen kaynak ile kaymakamlık tarafından çevre düzenlemesi yapıldı ve Darendemizin, Malatya'mızın ve Türkiye turizminin, hatta dışarıdan bulunan tüm dünyadaki insanların istifadesine sunuldu. Burası çok önemli bir mesire alanı. Herkesi buraya bekliyoruz.
Nehir nehir taşıp suyla dönerdi. Bunların oturdu benim darende. Değirmen.